Yarım metre soğuk su içinde turp işçisi kadınlar ekmek parası kazanmak için mücadele ediyor.
Sabahın erken saatlerinde geliyoruz. Hava şartları zaten hiç etkilemiyor bizi. Soğuk, yağmur, kış, don, ayaz demeden bir ışlı çalışıyoruz.
Türkiye'nin turp ihtiyacının %80'inin karşılandığı Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde tarladan toplanan turplar çoğunluğunu kadınların oluşturduğu işçiler tarafından Savrun Çayı'nda yıkanarak temizlenip paketlendikten sonra Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor. Yöre ekonomisine önemli katkı sağlayan ve halk arasında kırmızı altın olarak adlandırılan turp hasadında yaklaşık 6.000 kişi istihdam ediliyor.
Çok soğuk şartlarda çalışıyoruz. Sabah 6'da kalkıyoruz. 6.30'da buradayız. Önce torbamızı kıvırırız, 7'de de girer torba yapmaya başlarız. Dinlenme saatimiz sadece yemek saatidir. Onun haricinde hiç yoktur. Gördüğünüz gibi bel aşağı çalışıyoruz suyun içinde zaten.
İlçe ekonomisi açısından bacasız fabrik olarak adlandırılan turp, tarladan sofraya zahmetli bir yolculukla ulaştırılıyor. Savrun Çayı'nın yarım metreye varan soğuk suyunun içinde kadın işçiler günlük 180 TL kazanıyor.